Herkese harika bir günden merhaba. Ben Efe Kıncal ve bugünkü videomuzun konusu kelimelerinizle hayatınızı mı şekillendiriyorsunuz yoksa kelimelerinizin şekillendirmiş olduğu hayatı mı yaşıyorsunuz? İkisi birbirine çok yakın duyulsa da aslında ikisi de birbirinin tamamen zıttı. Eğer bizler kelimelerin önemini idrak ettiysek, neyin konuşulmasının faydalı olacağını, neyin konuşulmamasının faydalı olacağının farkındaysak, o zaman kelimelerimizle kendi hayatımızı şekillendirebiliyoruz. Ama kelimelerin öneminin henüz farkına varamadıysak ve gelişigüzel refleks olarak kelimelerimizi ağzımızdan çıkartıyorsak, özen göstermiyorsak, o zaman bu ağzımızdan çıkan kelimelerin birazcık esiri olmuş oluyoruz. Yani bir anlamda o kelimelerin şekillendirdiği hayatı yaşamış oluyoruz. Birazcık daha arkasındaki mantığa videonun devamında elbette ki değineceğiz ama her zaman olduğu gibi videomuza devam etmeden önce yavaş ve derin nefesimizi alalım. Sahip olduğumuz her şey için içten bir tebessümle teşekkür ettikten sonra yavaşça nefesimizi bırakalım ve videomuza devam edelim. Şimdi hep birlikte derin bir nefes lütfen. Süper. Şimdi arkadaşlar öncelikle birazcık enerjiden bahsedelim. Kendi enerjimizi belirleyen birkaç tane faktör var. Düşüncelerimiz, duygularımız, kelimelerimiz ve eylemlerimiz. Bu dördü hep birlikte bizim o anki enerji düzeyimizi, frekansımızı belirliyor. Hepsi bir düşünceyle başlıyor. Düşünceyi bir duygu takip ediyor. Bu ikisinin birleşimi olan kelimeler ağzımızdan çıkıyor ve bu kelimelerle birlikte bazı eylemleri de tabii ki de gerçekleştiriyoruz. Peki kelimeler nedir? Ve kelimelerin enerjideki katkısı ne kadardır? Aslında kelimelerin enerjideki katkısı düşünceler ya da duygular kadar kuvvetli değildir. Neden öyledir? Çünkü kelimeler aslında sahip olduğumuz düşüncelerin ve duyguların birer ifade edilme şeklidir. Dolayısıyla düşünce ve duygulardan daha büyük değildir. Sadece onların başka insanlara aktarılması konusunda kullandığımız bir aracıdır. Dolayısıyla tek başına kelimeler duygu ve düşüncelerden daha kuvvetli değildir. Fakat gün içerisinde En çok yaptığımız şeylerden bir tanesi nedir? Elbette ki konuşmak. Çünkü iletişim kurarak anlaşıyoruz. Dolayısıyla konuşmamak gibi bir şansımız yok. Hele bazılarımızın işleri o kadar fazla konuşmayı gerektiriyor ki onların işi daha da zor. Hangi konuda? Kelimelerini seçebilme konusunda. Peki, madem bu kelimeler bu kadar önemli, bizim kelimelerle ilgili nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Şimdi kelimelerle ilgili çok güzel bir şey var. Çok kolay bir şekilde lehimize kullanabileceğimiz bir durum var. Ama genellikle bunun çok fazla farkına varmıyoruz. Çünkü genellikle düşündüğümüzü ve hissettiğimizi kelimelerle ifade ettiğimiz için kelimeleri genellikle bu düşünce ve duyguların bir birleşimi olarak dışarıya yayıyoruz. Ama o zaman ne yapmış oluyoruz? O zaman sahip olduğumuz düşünce ve duygunun enerjisini birazcık daha kuvvetlendirmiş oluyoruz. Şimdi eğer kelimelerin bizim lehimize çalışmasını istiyorsak kelimelerin daha istediğimiz doğrultuda şekillenmesi lazım. Yani birazcık daha pozitif doğrultuda şekillenmesi lazım. Ama eğer kelimeler düşünce ve duyguların ifade edilme şekli ise o zaman kelimelerin doğası da düşünce ve duygularımıza bağlı. O zaman benim düşünce ve duygularımı kontrol etmem gerekiyor doğru kelimeleri seçebilmek için. <laughs> İş gittikçe zorlaşıyor. Şimdi duygu kontrolü desek o da düşüncelere bağlı diyoruz. Bazen kendimizi kötü hissediyoruz ama hangi düşünceye ait olduğunu bulamıyoruz. Ama kötü hissettiğimizi biliyoruz. Ama sonuç itibariyle hepsi kelimelerimize yansıyor. Düşünce zihin kontrolü desek zaten herhangi bir insan için, özellikle bu devirde yaşayan ve normal bir günlük hayatı olan, işe gidip gelen birisi için zihin kontrolü çok uzun yıllar zihin kontrolü üzerine yapılacak çalışmalarla birlikte belki birazcık yol alabildiğimiz bir konu. Ama tam anlamıyla zihin kontrolünü yakalamak gerçekten de kolay değil. Çok uzun yıllar istiyor, uzun emekler istiyor. Peki kelimelerin avantajı nerede ortaya çıkıyor? Kelimelerin avantajı düşünce ve duygulara göre çok daha somut olması. Çünkü fiziksel bir eylem sonucunda kelimeler ağzımızdan çıkıyor. Yani ben zihnimin içindeki soyut düşünceleri kontrol edemeyebilirim. Ona bağlı gelişen duyguları tam anlamıyla kontrol edemeyebilirim. Ama ben hangi düşünce veya duygu halinde olursam olayım, istediğim kelimeyi ağzımdan çıkartabilirim. İşte avantajımız burada başlıyor arkadaşlar. Çünkü işi zihin ve duygu kontrolüne bırakırsak dediğim gibi iş fazlasıyla uzayacak ve istediğimiz sonuçları istediğimiz sürelerde elde edemeyeceğiz. Dolayısıyla bizim burada kelimelerin avantajını kullanmamız gerekiyor. Yani düşünce ve duyguların ifade edilme şekli olan kelimeleri öyle bir şekilde kullanacağız ki Bizim o kelimelerimiz o anki duygu ve düşüncelerimize yön vermeye başlayacak. Yani duygu ve düşünce kontrolünü soyut bir boyutta değil, somut bir boyutta gerçekleştirmeye çalışacağız. Peki bunu nasıl yapacağız? Şimdi yine birazcık otokontrole ihtiyacımız var. Yani kendimizi kontrol edebilmemiz gerekiyor bazı noktalarda. Öncelikle şuraya ufak bir parantez açalım. Olumlu ifadeler, olumlu kelimeler dendiği zaman bazen bunun zıttı olan olumsuz ifadelere sanki korkunç birer varlıkmış gibi yaklaşabiliyoruz. Ama aslında o kadar da değil. Elbette ki olumsuz kelimelerden ve ifadelerden uzak durmaya çalışacağız. Ama sırf onları söylemeyeceğiz diye artık kelimelerimizi böyle 10 dakikada seçer hale de gelmeye gerek yok. Bazen zaman zaman kendimizi ifade edebilmek adına, derdimizi karşı tarafa anlatabilmek adına olumsuz kelimeler araya tek tük serpilse bence o kadar önemli değil. Çünkü sonuç itibariyle kendimizi ifade etmemize engel oluyorsa ifade edememekten dolayı zaten ortada bir negatif enerjinin oluşmasına sebep olacağız. Dolayısıyla olumsuz kelimelere tabii ki kullanmamaya çalışalım. Olumsuz ifadelerden uzak durmaya çalışalım. Ama mecbur kaldığımız zamanda da kendimizi bu yüzden sıkmayalım, darlamayalım. Çünkü dediğim gibi o zaman iş istediğimiz yönden tam tersi yöne doğru gitmeye başlıyor. Şimdi benim kelimelerimle ilgili evet daha fazla olumlu kelimeleri seçmem lazım. Doğru, daha fazla olumlu ifadeler kullanmam lazım. Çok önemli noktalardan bir tanesi yaşadığım durumu değil, yaşanmasını istediğim durumu. Şu anki beni değil, olmak istediğim beni konuşmalıyız. Yani şu an yaşadığımız durumda zaten bir memnuniyetsizlik içerisindeysek şu anki durumu konuştuğumuz zaman aslında ne yapmış oluyoruz? Yine aynı düşünce ve duyguları dile getirmiş, onları ifade etmiş oluyoruz. Ama şimdi bizim buradaki derdimiz başka. Biz kelimelerimizle daha farklı bir yöne kendimizi götürmek istiyoruz. Dolayısıyla ben şunu demek istemiyorum. Yaşadığınız bir problem varsa yok canım ha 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 öyle bir problem yok diyerek kendinizi kandırın demiyorum. Ama en azından yaşadığınız ve sizi memnun etmeyen bir durum varsa bunu tekrar dillendirmeyin. En azından kelimelerle birlikte onun sizde yaratmış olduğu olumsuz etkiyi daha da kuvvetlendirmeyin. Es geçin, yorum yapmayın, başkalarına anlatmayın. Hiçbir problem olmaz arkadaşlar. Eğer işin ucunda hayati bir önem yoksa ya da birinin zarar görüp görmemesi durumu söz konusu değilse mümkün olduğu kadar dillendirmeyelim. Kendimizle ilgili durumlarda böyle. Bir de bana göre çok önemli başka bir şey daha var. Diyelim ki birisiyle ilgili çok olumsuz bir şey duydunuz. O kişinin yaptığı bir eylem Sizin hiç onayladığınız bir eylem değil. Ama bu kişi başka birisine bir tehdit oluşturmuyor. Sadece olumsuz bir eylemde bulunmuş. Siz onaylamıyorsunuz, hoşunuza gitmiyor. Ama ne sizin için, ne sizin yakınınızdaki birisi için, tanıdığınız birisi için herhangi bir şekilde bir tehlike teşkil etmiyorsa, o zaman bu kişiyle ilgili öğrendiğiniz olumsuz şeyi gidip başkasına mümkünse anlatmayın. Ufak bir parantez, bunların hepsi benim önerim, tavsiyem, fikrim arkadaşlar. Yani isterseniz tabii ki anlatın. Ama neden anlatmamakta fayda var onu ifade etmeye çalışayım. Siz bu insanla ilgili öğrendiğiniz şeyi duyduğunuz zaman onaylamadığınız için, hoşunuza gitmediği için elbette ki sizin düşünceleriniz hemen daha negatif yönde değişiyor. Duygularınız da aynı şekilde. Kelimelerle ben bunu bir kere daha tekrar edersem yine o negatife dönmüş düşünce ve duyguları beslemiş olacağım. Tekrar o negatifliği ortaya çıkartmış olacağım. Ben o sırada sadece başkasına o olayı aktarmıyorum. Ben o olayı kendi süzgecimden bir kere daha geçirerek o kişiye anlatıyorum. O yüzden aslında ben o kişinin yaptığını anlatırken kendimi bir kere daha biraz daha aşağıya çekmiş oluyorum. Ama dediğim gibi herhangi birisinin tehlike altında olmadığı, kimsenin zarar görme ihtimalinin olmadığı durumlardan bahsediyorum. Elbette ki bu öğrendiğiniz şeyden dolayı birilerinin zarar göreceğini düşünüyorsanız elbette ki gerekli uyarıları yapmakta fayda var. Gereken kişilere bunları aktarmakta fayda var. Bunları arada belirtmek istiyorum çünkü bazen bu gibi cümleler kurduğum zaman zıttı şekilde anlaşılabiliyor. Sanki başkalarının problemi bizim problemimiz değilmiş gibi hareket ediyormuşuz gibi anlaşılabiliyor. Ama kesinlikle öyle değil arkadaşlar. Elbette ki bizler her zaman hem kendimize hem de etrafımızdaki insanlara faydalı olabilmek için gayret sarf edeceğiz. Onların iyiliği için ne gerekiyorsa yapmaya çalışacağız. Ama şunu da unutmayacağız ki eğer biz başkalarına faydalı olabilmek istiyorsak o zaman öncelikle kendimizi fayda sağlayabilecek güçlü bir konumda tutabilmemiz lazım. Bu da frekansımızı daha yüksekte tutmaktan geçiyor. Ve frekansımızı ve genel enerji seviyemizi gün içerisinde etkileyen en önemli şeylerden bir tanesi de bugünkü konu. Seçtiğimiz kelimeler, seçtiğimiz ifadeler ve bunların hayatımız üzerindeki etkisi. Şimdi ne yapmış oluyorum? Ben her seferinde bazı şeyleri konuşmamayı seçerek bir kere ekstra bir kere daha o negatif tarafa gitmeyi bırakmış oldum.
Bunun üzerine kelimelerimi seçerken birazcık daha olumlu ifadeler kullanarak yavaş yavaş aslında farklı düşünce ve duyguları harekete geçirmeye başlıyorum. Evet, ilk başta söylediğinizde şunu demiyorum, çok mutsuz hissediyorsunuz kendinizi, içinizden hiçbir şey yapmak gelmiyor. Yaşasın bugün çok mutluyum deyip kendinize buna inandırın demiyorum. Ama öncelikle içinde bulunduğunuz negatif durumu dillendirmemek, ondan sonra hayatınızda var olan, yaşadığınız olumsuz konudan bağımsız bir başka konuyla ilgili olumsuz şeyleri konuşma, özür dilerim, olumlu şeyleri konuşmak olabilir. Çünkü siz farklı bir alandaki olumlu şeyleri dile getirmeye başladıkça yavaş yavaş kendi frekansınızı yükseltmeye başlıyorsunuz. Kendi frekansınızı yükselttiğiniz zaman o zaman daha yüksek frekanstaki düşünceleri yavaş yavaş algılayabilmeye başlıyorsunuz. Yavaş yavaş onlara odaklanabilmek kolaylaşıyor. Dolayısıyla seçtiğimiz kelimelerle her ne kadar düşünce ve duygular aşağı seviyedeyse onları genel frekansım yükselmeye başladığı için onları da yukarıya doğru çıkartabiliyorum. Mesela kelimelerin bizim duygularımızı ne kadar etkileyebildiği ile ilgili çok ufak bir örnek daha. Diyelim ki birisiyle bir tartışma yaşadınız. Birazcık tartıştınız, canınız sıkıldı. Gün içerisinde bir olay oldu. Olay kapandı, tatlıya bağlandı. Akşam eve gittiniz. Evdekiler sordu. Nasıl geçti bugün? İş nasıldı? Her şey yolunda mı? Dilinizin ucuna geldi. Anlatacaksınız belli. Çünkü bir haksızlığa uğradığınızı düşünüyorsunuz ve bunu en yakınızdakilerle paylaşmak istiyorsunuz. Haklı olarak. Ve anlatmaya başladınız. Siz olayı anlatırken olayın kendisinde belki 80 birim canınız sıkıldı. Olayı tekrar anlatırken en azından 50-60 birim tekrar canınız sıkılacak. Çünkü siz kelimelerinizle tekrar o frekansı geri çağırmış oluyorsunuz. Her ne kadar o anda düşünce ve duygularınız o düşük frekansta olmasa bile siz o kelimeleri sarf ederek şimdi farklı düşünce ve duyguları harekete geçirdiğiniz için bu sefer frekansımız aşağıya düşmeye başlıyor. Ve siz eve olayları geride bırakmış bir şekilde gelmişken aslında çok da geride bırakmamış olduğunuzu fark ediyorsunuz. Kendinizi bir kere daha yoruyorsunuz, bir kere daha hırpalıyorsunuz ve en sonunda daha düşük bir frekansta günün sonuna gelmiş oluyorsunuz. Arkadaşlar, çok ama çok önemli ve birazcık özen gösterirseniz çok ama çok kolay.
Zaten bununla ilgili farkındalık oluşturmaya başladığınız andan itibaren yavaş yavaş kelimelere karşı daha dikkatli olmaya başlayacaksınız. İlk işaret, ilk belirti etrafınızdaki insanların ifadelerinde, konuşmalarında negatif ifadelerin ne kadar fazla olduğunu fark ediyorsanız bu konuyla ilgili bir farkındalığınızın oluşmaya başladığını gösteriyor. Kendinizde henüz o farkındalık o kadar hızlı oluşmayabilir. Ama o farkındalık yavaş yavaş oluşmaya başladıkça bu sefer kendi kelimelerinizde birazcık daha dikkatli seçmeye başlayacaksınız. Çok kısa bir sürede müthiş bir değişiklik olmayacak. Çünkü bir refleksi ortadan kaldırmaya çalışıyoruz. Ama aklınızın bir köşesinde kelimelerin somut olduğunu, somut bir eylemle dışarıya çıktığını, düşünce ve duyguların ise tamamen soyut olduğunu hatırlarsanız ve bu somut eylemi aslında kontrol edebileceğinizi kendinize yinelerseniz, o zaman belirli bir süre sonra kelimelerinizi çok daha güzel bir şekilde kontrol edebildiğinizi göreceksiniz. Ve sizler kelimelerinizi daha bilinçli bir şekilde seçmeye başladıkça, neyin konuşulması gerektiğini, neyin konuşulmaması gerektiğinin ayrımını yaptıkça artık siz kendi kelimelerinize kendi hayatınızı şekillendirir bir duruma geleceksiniz. Test edilip onaylanmıştır efendim. Her zaman olduğu gibi kendi deneyimimde yaşadığım budur. Umarım sizler için de faydalı olur. Değerli vaktiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Sağlığınız, huzurunuz, mutluluğunuz ve enerjiniz bol olsun ve tabii ki her zamanki gibi harika bir gün geçirmeniz dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.